Siyasetten devam. Altılı masaya aday bir isim ve parti daha var. Altılı Masa Bağımsız Türkiye Partisi'ne kapıları kapanmıştı. Bu kez de Türkiye Değişim Partili ile ilgili bir katılım iddiası gündeme geldi. Genel Başkan Mustafa Sarıgül teklif gelirse ittifaka katılabileceklerini açıkladı.
Evet, tamam mıyız?
Bağımsız Türkiye Partisi'ne kapılar kapandı. Genel Başkan Hüseyin Baş'ın ittifaka katılma isteği Altılı Masa tarafından geri çevrildi. yedi buçuk saat süren son toplantıda genişleme ihtimaline yeşil ışık yanmadı. Altılı Masa yolumuza genişlemeden devam edeceğiz diyor. Ama Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül'den ilginç bir çıkış geldi.
Meydanlarda çok olduk.
Sarıgül, teklif edilmesi durumunda Altılı Masa'ya katılmaya sıcak baktıklarını söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili olmam konusunda arzular var diye de sözlerini ekledi.
Altılı Masa'dan teklif gelirse arkadaşlarla detaylı konuşuruz. Sonuçta muhalefet partisiyiz. Kesinlikle sıcak bakıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili olmam konusundaysa ortak dostlarımızın böyle arzuları var. Resmiyete bürünmedi ama gerçekleşmesi yakın.
Halk T V'den İsmail Saymaz'a konuştu Sarıgül. C H P'den milletvekili olabileceği yönündeki söylentileri doğruladı. Gerçekleşmesi yakın dedi. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun olası Cumhurbaşkanı adaylığına ise destek verdi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıkladı faiz artırımında.
Ülkenin batısı Lodos'un etkisi altında. Çanakkale'nin Bozcaada ve Gökçeada ilçelerine yapılması planlanan tarifeli bütün feribot seferleri fırtına nedeniyle iptal edildi. Çanakkale Boğazı ile adalar hattında ulaşım sağlayan Gestaş Deniz Ulaşım A Ş'den yapıldı açıklama. Bozcaada ve Gökçeada ilçelerine yapılması planlanan feribot seferleri fırtına nedeniyle iptal edildi. Buna göre Geyikli Bozcaada hattında Bozcaada'dan Geyikli'ye sıfır yedi, on, on dört, on sekiz ile Geyikli'den Bozcaada'ya sıfır sekiz, on bir, on beş ve on dokuz seferleriyle Kabatepe Gökçeada hattındaysa Gökçeada'dan saat yedi, on üç, on sekiz ile Karatepe'den de saat dokuz, on beş ve yirmide yapılacak feribot seferleri iptal edildi.
Nasıl bulduğumu söylemem. Çünkü ben kendim yazacağım. Kendi yazımda kendi kendimi atlatamam. Millet oradan okuyacak, dinleyecek. Vay Hıncal diyor. <laughs> Hıncal, Hıncal'ın, Hıncal'ın <laughs> nasıl bulduğunu Hıncal'ın yazısında öğrenecek herkes.
Rafael resim çektim. Bu resme Hıncal bakınca ne olur demek. Biz ne oluyoruz?
Herodot'tan Turgut Reis'e, dünya tarihine imza.
Şurada, pardon şurada.